iki bin yirmi üç seçimlerine giderken A K P bu kaybetme tehlikesini gördü ve varlığını devam ettirme sorunuyla da karşı karşıya. Çünkü A K P kaybettiğinde yirmi yıldır bu devletin özellikle bürokrasisini yönetenler, bu haksız, hukuksuz, anayasa dışı hukuksuzlukları uygulayan tüm kesimler açıkça anayasaya aykırı hareket ettiklerinde, yine uluslararası sözleşmelerle güvence altına alınan temel haklarımıza yönelik saldırıda bulundukları için yargılanacaklarını biliyorlar. O nedenle de varlıklarını sürdürme noktasında daha acımasız, daha baskıcı bir tutum içerisine giriyorlar. İşte bu iki Ekim'de meclisin açılmasıyla birlikte hemen gündeme gelen e, sansür yasası olarak ifade ettiğimiz elli küsür maddeden oluşan bu yasanın e, temel gerekçesi iktidarın yirmi yıldır toplumda yaratmış olduğu bu korku iklimini daha fazla derinleştirme, özellikle e, toplumu susturma, toplumsal muhalif kesimleri, emek örgütlerini, meslek örgütlerini, kadın örgütlerini, gençlik örgütlerini, yani A K P'nin bu baskıcı, otoriter e, politikalarına itiraz eden tüm kesimleri nefes alamaz hale getirme, susturma ve bu sekiz aylık e, seçim döneminde de yandaş medya üzerinden oluşturulan medya tekeli üzerinden de muhalif e, basına yönelik de çok yoğun e, baskıları geliştirecek bir yasayla karşı karşıyayız. Özellikle Torba Kanunu'nun yirmi dokuzuncu maddesinde yer alan Türk Ceza Kanunu'nda yapılan değişiklikle birlikte özellikle iktidarın bu yalana, dolana dayalı politikalarını teşhir eden açıklamalarda bulunan, sosyal medyada bunu paylaşan kişilere, kurumlara yönelik davalar açılacak, cezalandırmayla karşı karşıya gelme durumumuz var. Yani sesimizi kesmeye yönelik bir tutum. Ancak bu iktidar şunu açıkça görmeli. Dünyada da benzer faşizan, otokratik rejimler çok yoğun baskı politikaları, şiddet geliştirseler de sonuçta halk, toplumsal muhalif kesimler kendi öz güçleriyle, cesaretle, inançla yürütmüş oldukları mücadeleyle bu baskı politikalarını ortadan kaldırmışlardır. Hem Anayasa Mahkemesi'nde bu yasanın iptal edilmesine yönelik bir hukuksal mücadele yürüteceğiz. Aynı zamanda sivil alanda Demokratik haklarımızı, meşru haklarımızı kullanmadan geri adım atmayacağız. İktidarın bu yalana dayalı, dolana dayalı, özellikle toplumu bir algıyla hegemonya oluşturma politikalarını teşhir eden açıklamalarımız, eylemliklerimizle bu yasayı, sansür yasasını, Goebbels'in taktikleriyle toplumu teslim almaya dönük bu uygulamalara teslim olmayacağımızı, mücadelemizi yükselteceğimizi ifade etmek istiyorum.
Bu yasa neyi içeriyor? Aslında bizim temel itirazlarımızı daha önce yaptığımız basın açıklamalarında da ifade ettik. Biz bu alanda on ana maddede bir itiraz oluşturduk Medya Dayanışma Grubu ve bu itirazımız özellikle istenmeyen haberi yapanın yanı sıra yayan da ceza alacak durumunun oluşması. Yani gerçek bir haber olsa dahi iktidarın ya da özellikle bu yasadan dolayı cezalandırıcı bir durum gerçekleşebilir. Biz buradan dolayı diyoruz ki biz bu maddeden dolayı sizin vereceğiniz bir ile üç yıl arası ceza veya hapis cezasını kabul etmediğinin bir ifadesi olarak bunu her yerde ifade etmek gerektiği ve aynı zamanda bu maddeler geçse, sansür yasası geçse dahi bundan sonraki en büyük işimizin bu yasanın geri çekilmesi konusunda e, mücadele olacak. Örnek aslında bunları somutlaştırmak gerekiyor. Halkı da ilgilendiren bir ayağı var bu durumun. Önemli bir konuda diyelim ki bir ekolojik tahribat var bir köyde ya da diyelim ki Kapadokya'da ya da diyelim ki Cudi'de kesilen ağaçlarla ilgili oradaki vatandaşların ya da oradaki halkın buna karşı gösterdiği tepki yarın onlara, o vatandaşlara bir ceza olarak kendilerinin karşısına çıkabilecek ve yıllarca yargılanabilecek, üç dört yıl boyunca yargılanacak bir durum, fiili bir durum oluşturabilir. yirmi dokuzuncu maddenin bu anlamda önemli olduğu ve aynı zamanda bizim de kamu emekçileri olarak şu an ekonomik krizin çok derin olduğu bir yerde gerçekleri ifade eden ve özellikle TÜİK'in verilerine göre aslında kamu emekçilerinin aldığı ücretlere endeksli olduğu ve TÜİK'in verilerinin yalan olduğunu sürekli her alanda ifade ediyoruz. Yarın ENA'nın verisini ya da BES'in verisini ya da KESK'in verisini yayınladığımız zaman ya da tebligat yasası ile ilgili herhangi bir söylemde bulunduğumuz zaman bunun cezalandırıcı ve sürekli bunu bu kurumları, S T K'ları e, özellikle bu alanla uğraştıracak bir durum ve fiili durum yaratabilir. İkincisi özellikle yerel gazeteler bu durumdan ağır darbe alacaklardır. Zaten sizin de malumunuz yerel gazeteler şu anda da belediyelere bağlı ya da or- oralardan beslenen ya da S T K'lardan beslenen yapılar ve basın mensupları da aynı zamanda hayatlarını bu şekilde geçindirebiliyor. Bu yasa geçtikten sonra özellikle kendilerinin istemediği yerel gazetelerin kapatılabileceği, muhafaza yükümlülüğünün yerine iki yıl boyunca muhafaza yükümlülüğünü getiremeyen yerel gazetelerin kapatılacağı ve bu alanda da sekiz bin, on bin belki çok daha fazla kayıtsız olarak çalışan basın mensuplarının işsiz kalacağı ve ekonomik krizden kaynaklı aslında sosyal bir ölüme, ölümle karşı karşıya kalabileceğimiz bir durum da aynı zamanda mevcut. Aynı zamanda bu dönemde yerel gazeteler ile internet siteleri arasındaki fark azalacak. Yani bütün muhalefet kendilerini etkileyebilecek böyle bir konuda bütün milletvekillerin meclisin kapısında bir basın açıklaması ya da meclis içerisinde bir yürüyüş ya da farklı bir pratik ortaya koymaları gerekiyordu. Maalesef bunun yapılmadığı, böyle bir eksiklik, eksiklikler silsilesiyle devam edip bu yasanın getirilmesine sadece basın açıklamaları ile geçiştirilmesi de kabul edilebilecek bir durum değil. Aslında saf çıkarcı bir şekilde seçime hazırlık bir yasası olduğunu ifade edebiliriz. Muhalefetin bugünden kendilerine aslında e, kendi en fazla kullanılabilecek bir yasa olduğunun e, söylemiyle daha büyük bir muhalif kesim ve bariyer oluşturmak gerekliliğini ifade edebiliriz ve bütün basınla ilgili olan e, meslek örgütlerini ya da basın gazetecileri bu alanda daha fazla haber yapıp daha fazla gündeme getirme konusunda daha büyük gayretler göstermesi gerektiğini düşünüyoruz.